Arkadaşlar video yetmedi, part ikiye geçtik.
Dan dan da da dan dan dan.
Hala bekliyoruz.
E, poşet alacağız. Kasiyer yok.
on beş dakikadır bekliyoruz.
Poşet alacağız, kasiyer yok.
Ve geldi.
Geldi arkadaşlar.
Eymen tutar mısın kamerayı?
Bakayım böyle kamerayı. Aa. Kaçırıyorum tableti arkadaşlar. Tableti kaçırıyorum. Herkese merhaba.
Eymen ver.
<laughs> Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar aldık gidiyoruz.
Koş lan önden iki dakika şey yapacağım.
Arkadan vuracak topla bana. Geldik. Arkadaşlar bugünlük videomuzu attığımıza göre işlerimizi yaptık. Şimdi alışverişi bitirdik. Gerizekalı da burada. Yani arkadaşlar hava öyle bir yanıyor ki götümüz terledi.
Diyorum tam alfa.
Kardeşimizin en beyni döndü.
Aa, kalbim yırtıldı.
Şepat terliğini yırttı gerizekalı. Yani arkadaşlar buralar böyledir. Sıkıntı çıkabilir. Arası bizim mahalleye gelirseniz kafa kopartabiliriz. Yani bizim mahalleye gelin götünüzü alın gidin.
Eliya.
Eğer, eğer götünüzü almazsanız götünüzü biraz alırız. Bu çocuk eline göt alıyor her gün.
Ya siz
Bayram gününde eline inek götü alacak.
yine iki tane bonça yazdım bayram gününe. Bir tanesini kıracağım, yanında yiyeceğim.
Kanka bir tane biskot palavra ile bir tane Doritos çubuğunu unuttun.
Ya onları da bir yere sokarım.
Onları da götüne sokarsın.
Tamam.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Dışarı geleceğim mi lan?
Yok lan bugün misafir gelecek.
Kim geliyor?
Muhammed. Mal mı?
Muah dedim. Muah.
Seni götür.
Muah.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay.
Herkese görüşürüz.